Bir şey söyler misin Kara? Sen mi soktun bu kızı evime?
Hayır. Ben girdim senin evine. Kendi isteğimle. Kara'nın haberi yoktu.
Ne diyorsun ya sen?
Ya bizim öyle böyle bir düzenimiz vardı. Sonra sen geldin, düzenimiz bozuldu. Her şey birbirine girdi.
Ne saçmalıyorsun? Ne anlatıyorsun ya sen? Ne oluyor? Bir şey söylesene Kara.
Onun canı yanacak diye korktum. Çünkü Kara'nın canı yanarsa benim canım da yanar.
Ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun?
Ya ben aşığım bu adama, anladın mı? Aşığım.
Ne çeviriyorsunuz, ne dönüyor hiç bilmiyorum ama seni polise vereceğim. Haberin olsun. Sen de karşıma çıkma bir daha.
Ah be kızım ya.
İyi olmadı bu iş.
Kara, ben sırf durumu kurtarmak için demin öyle şeyler söyledim. Aşığım maaşım salladım bir şeyler işte.
Rauf orada olsa ne olacaktı? Baykal evde olsa ne olacaktı? Hiçbirimiz bilmiyorduk orada olduğunu. Hiçbirimiz. Sen neyin peşindesin Aslı? Niye girdin eve?
Özür dilerim.
Niye, niye? Bundan sonra hata yok Aslı. Anladın mı? Ya daha dikkatli ol. Olmuyorsan da uzakta kal.